Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Yunus suresi 54. ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Velev olsa da enne likulli nefsin herkes zalemet zulmetmiş olan mafil ardı yeryüzündeki her şey leftedet feda ederdi bihi onu ve eserru içten içe duyarak ennedamete pişmanlık lemme vakit ra'evül azab azabı gördükleri vakit ve kudiye hüküm verilir beynehum aralarında bil kıstı adaletle ve hum onlara la yuzlemun zulmedilmez. Zulüm yapmış olan herkes azabı görünce yeryüzündeki her şeyin sahibi olsa da o azaptan kurtulmak için hepsini feda ederdi ve içten içe pişmanlık duyardı. Fakat aralarında adaletle hüküm verilir ve hiçbirine zulüm yapılmaz. Ela uyan, inne lillahi Allah'ındır ma fis semavati vel ardı yerlerde ve göklerde ne varsa. Ela uyan, inne muhakkak vaadallahi Allah'ın sözü hakkun haktır velakinne fakat ekserahum onların çoğu la ya'lemun bilmezler. Huve o yuhyi diriltir ve yumit ve öldürür ve ileyhi ona turcaun döndürüleceksiniz. Ya eyyühen nasu ey insanlar kad caetkum size geldi mev'izatun bir öğüt min rabbikum Rabbinizden ve şifaun ve bir şifa lima fis suduri gönüller derdine ve huden ve hidayet ve rahmetun ve rahmet lil müminin müminlere. Kul de ki bi fadlillahi Allah'ın fazlıyla ve bi rahmetihi ve rahmetiyle ve bizalike bunlarla fel yefrahu sevinç duysunlar. Huve o hayrun hayırlıdır mimme yecme'un onların biriktirip durduklarından. Kul de ki eraeytum baksanıza ma enzelallahu Allah neler indirdi lekum sizin için min rızkın rızık olarak fecealtum siz yaptınız minhu ondan haramen bir haram ve halalen ve bir helal. Kul de ki Allahu Allah mı ezine lekum size izin verdi em yoksa alallahi Allah'a tefterun iftira mı ediyorsunuz? Ve ma zannu zannediyorlar ellezine yefterune iftira edenler alallahi Allah'a el kezibe yalanı yevmel kıyameti kıyamet günü. İnnallah her şüphesiz Allah lezu sahibidir fadlin bir lütuf alen nasi insanlara karşı velakinne fakat ekterahum onların çoğu la yeşkurun şükretmezler. Ve ma tekunu olsanız fi şe'nin her ne durumda ve ma tetlu ne okusanız minhu ondan min Kur'an'ın Kur'an'dan ve la Ta'melune ve ne işlerseniz min amelin amelden illa ancak künne bulunuruz aleykum üzerinizde şuhuden şahit. İz tufidune siz dalıp gitmişken fih ona ve me ya'zibu ve hiçbir şey kaçmaz an rabbike Rabbinden min mithkalin ağırlığınca zerratin zerrece fil ardı yerde ve la fis semai ve gökte ve la esgara daha küçük min zalike ondan ve la ekbera daha büyük illa ancak fi kitab mubin apaçık bir kitaptadır. Hangi iş yaparsan yap, Kur'an'dan ne okursan oku, ne işte çalışırsan çalış, unutmayın ki siz ona dalıp gitmişken biz sizin üzerinizde şahidiz. Ne yerde ne gökte zerre kadar hiçbir şey Rabbinin gözünden kaçmaz. Ne zerreden daha küçük ne de ondan daha büyük. Ancak bunların hepsi apaçık bir kitaptadır. Ela uyan, inne evliya Allahi Allah'ın dostlarına la yoktur havfun korku aleyhim onlara ve lahum ve onlara yoktur yahsenun mahzun da olmazlar. Açın gözünüzü, Allah'ın dostları üzerine korku vardır ne de onlar mahzun olurlar. Ellezine amenu onlar ki iman etmişler ve kanu yettekun ve Allah'a karşı gelmekten sakınmışlardır. Lehum onlara vardır el büşra müjdeler fil hayati dünya dünya hayatında ve fil ahireti ve ahiret hayatında. La tebdile değişiklik yoktur li kelimatillah Allah'ın sözlerinde. Zerke işte huve odur el fevzul azim büyük kurtuluş. Ve la yahsunke ve seni üzmesin kavluhum onların lafları. İnnel izzete çünkü izzet lillahi Allah'ındır cemi'a bütünüyle. Huve semi'ul alim o her şeyi işitir ve görür. Ela uyan, inne lillahi Allah'ındır men fis semavati ve men fil ard yerlerde ve göklerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Ve ma yettebi'u tabi olmuyorlar. Ellezine yed'une tapanlar min dunillah Allah'tan başkasına şuraka ortak koştukları ilahların. İn yettebi'une uyarlar illa ancak ezzanne zanna ve inhum ve onlar başka değil illa ancak yahrusun yalan söylerler. Açın gözünüzü, göklerde kim var, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapanlar dahi Allah'a ortak koştuklarına uymuş olmuyorlar. Ancak zanna uymuş oluyorlar ve yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Huvellezî odur Allah ki ceale yaratan lekum sizin için elleyle geceyi liteskunu dinlenesiniz diye fihi içinde ve nehara gündüzü mubsira göresiniz diye. İnne elbette fi vardır zâlike bunda la ayatin ibretler li kavmin bir kavim için yesme'un söz dinleyecek.
Kalu dediler ittekaze edindi Allahu Allah veleden çocuk subhane haşa o ondan münezzehtir. Huvel ganiyyu o müstahnidir lehu onundur ma fis semavati göklerdekiler ve ma fil ardı yerdekiler. İn indekum elinizde yoktur. Min sultanin hiçbir delil bihâde bu usta. Etekulûne isnat mı ediyorsunuz alallahi Allah'a ma la ta'lemun bilmediğin şeyleri. Kul de ki inne elbette ellezine yefterûne iftira edenler alallahi Allah'a el kezibe yalan la yuflihun felah bulmazlar. Meta'un bir parça zevk fid dünya dünyadan thümme sonra ileyna bizedir merci'uhum dönüşleri thümme sonra nuzikuhum onlara tattıracağız el azabe azabı eşşedide şiddetli bima kanu yekfurun inkar ettiklerinden dolayı. Dünyadaki zevkler çabuk biter. Sonra dönüşleri bize olacaktır. Daha sonra da inkar ettiklerinden dolayı o çetin azabı biz onlara tattıracağız.